Galatasaray Adana Demirspor mücadelesi için Adana'ya geldi. Şu anda havalimanından çıkışını gerçekleştiriyor sarı kırmızılı futbolcular ve havalimanında da, Adana Havalimanı'nda da gerçekten coşkulu bir taraftar topluluğunun olduğunu söyleyelim. Yaklaşık bir saattir, bir buçuk saattir taraftarlar oyuncularla teknik heyette buluşmak adına burada bekleyişlerini sürdürüyordu ve şu anda da Okan Buruk'u görüyoruz. Galatasaray Teknik Direktörü, o da kafileyle birlikte buradan çıkıyor ve yanı sıra Ali Fuat Buruk da yine Galatasaray'ın son dönemde artık uğur oldu diyebiliriz. Bütün maçlarında sahada görmeye alışık olduğumuz isimlerden bir tanesi haline geldi. Taraftarlar şu anda bir çiçek takdimi gerçekleştiriyor Okan Buruk'a ve kendisi de otobüse doğru geçiyor. Galatasaray'da Mauro Icardi ve Yusuf Demir bu karşılaşmanın kadrosunda yer almayan isimler. Ağrıları olduğu için, hafif sakatlıkları bulunduğu için iki ismin de kafilede yer almadıkları bilgisini geçmişti Galatasaray Kulübü ve son antrenmanda özellikle Mauro Icardi'nin antrenmanın son bölümünde arka adalesinde hissettiği bir ağrı vardı ve bunun üstüne de kafilenin kadrosuna dahil edilmedi. Sergio Oliveira hafta içerisinde ülkesine gitti, Portekiz'e gitti, bir yakınını kaybetmişti, dayısını kaybetmişti. Üç gün izinliydi. Dün itibariyle, dün akşam itibariyle İstanbul'a geldi. Bugün son antrenmanda takımla birlikte çalıştı ve o da bugün kafileye dahil olan isimler arasında ve Galatasaray Sportif A Ş Başkan Vekili Sayın Erden Timur da yine kafileyle birlikte buraya gelen isimler arasında kafileye liderlik eden isim olarak gözüküyor. Yarın Dursun Özbek'in de Adana'ya gelmesi bekleniyor ve yine Galatasaray yöneticileri ikinci Başkan Sayın Metin Öztürk de kafileyle birlikte burada olan isimler. Galatasaray Kulübü sadece saha içi değil, yönetim anlamında da güçlü bir kadroyla buraya gelmiş vaziyette ve artık yavaş yavaş da kafile havalimanından ayrılacak. Kısa bir süre sonra Galatasaray'ı taşıyan otobüs Adana Havalimanı'ndan ayrılacak. Az önce söylediğimiz gibi Mauro Icardi sakatlığı nedeniyle bugün antrenman esnasında hissettiği ağrı nedeniyle kafileye dahil edilmedi. Yanı sıra Yusuf Demir de yine ağrıları nedeniyle burada yer almayan bir diğer isim Galatasaray adına. Sergio Oliveira'nın durumundan bahsetmiştik, hafta içerisinde izinliydi. Bugün, daha doğrusu yarın ilk on birde olmasını beklemiyoruz. Biraz antrenman eksikliği var ve onun yerine Fredrik Midtsjö tercihini gerçekleştirmesini bekliyoruz. Teknik direktör Okan Buruk'un Erden Timur da şu anda taraftarların imza isteğini geri çevirmiyor. Kendisi de şu anda kafileyi taşıyan otobüse doğru binecek. Dediğim gibi yarın Başkan, Sayın Başkan Dursun Özbek'in de Adana'ya gelmesini bekliyoruz. Kendisi de maçı yerinde takip edecek. Galatasaray milli aranın ardından Adana Demirspor karşısına çıkacak yarın saat yirmide ve şu anda da coşkulu bir taraftar karşılamasıyla Adana'daki ilk anlarını, ilk dakikalarını geçiriyor Galatasaraylı futbolcular, teknik heyet ve yönetim kurulu üyeleri. Galatasaray'da az önce bahsettik, Sergio Oliveira'nın durumundan ötürü orta sahada biraz aslında zorunlu bir değişiklik gerçekleşecek. Mauro Icardi yok kadroda, yine Bafetimbi Gomis'in forvette oynamasını bekliyoruz. Aslında son maçlardaki kadrolara oranla iki üç değişikliğin gerçekleşeceği bir ilk on birle yarın zorlu deplasmanda Adana Demirspor'un karşısında olmasını bekliyoruz Galatasaray'ın. Sol bekte de Leo Dubois tercihi gelecek gibi gözüküyor Okan Hoca'dan. Taktik antrenmanlarda hep bundan bunun üstünde durmuştu ve coşkulu bir taraftar karşılamasıyla Galatasaray şu anda havalimanından ayrılıyor. Öndeki otobüs A takımı taşıyor. Arkada şu anda büyük bir konvoy var. Arkadaki araçlarda az önce ekrana taşımıştık. Yönetim kurulu üyelerinin içinde bulunduğu araçlar Galatasaray adına. Yaklaşık on on beş dakikalık bir yolculuğun ardından kamp yapacağı otele geçecek sarı kırmızılı kafile ve maç saati bekleniyor olacak. Bugün son antrenman gerçekleşti Florya Metin Oktay tesislerinde. Galatasaray hazırlıklarını tamamladı ve artık kamp yapacağı otele doğru geçiyor. Yarın mücadele saat yirmide başlayacak. Şu an itibariyle de havalimanından çıkışta tabii biraz zorluk yaşanıyor. Hem buradaki yoğunluk, taraftar ilgisi ve aslında taraftarın biraz da yolu kapatması nedeniyle şu an otobüs çıkış yapmakta zorlanıyor. Evet, yavaş yavaş artık dönüşünü gerçekleştirdi Galatasaray kafilesini taşıyan otobüs ve birazdan yine önümüzden geçecek o son görüntüyü de ekrana taşıyıp öyle yayınımızı noktalayalım. Bir kez daha tekrarlayalım. Bugün Galatasaray Kulübü bir açıklama yayınlamıştı. Mauro Icardi ve Yusuf Demir'in sakatlıkları ile ilgili. Icardi konusunu detaylandırmak gerekirse arka adelesinde bugün antrenmanın ısınma bölümünde takımla çalıştı. Sonrasında taktik bölümde arka adelesinde bir ağrı hissettiği için çalışmayı yarıda bıraktı. Maç kadrosuna da bu nedenle dahil edilmedi. Yine Yusuf Demir'in de ayağında bir ağrı vardı. Bu nedenle Galatasaray'ın genç yıldızı da maç kadrosunda olmayan bir diğer isim Milot Rashica, Kosovalı oyuncu maç kadrosuna dahil edildi. Juan Mata ilk kez bir resmi maçta maç kadrosunda olacak ki İstanbulspor maçındaki performansı gerçekten büyük beğeni toplamıştı. Yarın ilk on birde olur mu biraz düşük ihtimal gibi gözüküyor ama süre alması bir hayli yüksek ihtimal. Galatasaray'ın İspanyol süperstarı Juan Mata'nın, o da şu anda taraftarı selamlıyor. Tabii taraftarın en çok ilgi gösterdiği oyunculardan bir tanesi. Kendisi de Mertens'le birlikte arkalı önlü oturuyorlardı. Dediğimiz gibi Galatasaray Adana'ya geldi. Adana Demirspor mücadelesi için kafile şu anda havalimanından ayrılıyor. Biz de buradaki yayınımızı noktalayıp sözü sana bırakalım Sinem.